3. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Korkmama Challenge 1 arkadaşlar izliyoruz. Yanımda Melih var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, şimdi direkt videoya başlayayım. Başladım. Sen korktun. <laughs> Oğlum arkadaşlar, biz deneme yaptık durmadan. Hiç olmadı.
Ulan ne korkarsın lo? Ya Furkan, niye korkuyorsun?
Bir şey var mı? Lan Melih nerede? Oğlum öcünü aldın ya. Daha demin
Ben size demiştim.
Öcünü aldım. Of, altıma sıçtım.
Evet Furkan, Nasıl korktun?
Altıma sıçtım. Oğlum ben sandım Melih yok. Burada yok. Allah sandım. Benim yaptığım gibi oraya baktım, yok oradan bir fırladım onu. Ben tekme attım, sana geldi galiba.
<laughs> Aynen, elime geldi.
Oğlum tepki. Ben seni farklı bir sandım. Evet, ben seni farklı bir sandım.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere, bay bay. Videoyu bitirmeyeceğim. Evet, çekmeyeceğim. Korkmama challenge çekmeyeceğim. Herhalde buralara atarım. Oraya atmam. Sesini de atmam onun. Evet arkadaşlar, sen söyle benim dediğimi.
Evet arkadaşlar, abone ve kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Lütfen kanala abone olunuz. Lütfen şu Furkan'a yazıktır ya.
Ben yatamam.
<laughs> Caizdir.
Bay bay.